Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Çok gizli olaylar.
Bu sefer ben çilekli
Bugün sodaları göstereyim. Soda içiyoruz.
Cool lime.
Hadi. Geğiren kaybeder.
Ben zaten geğirmem.
3.
Asel içsene.
Dur bekle.
Durun. Sizce ilk kim geğirir?
Asel ya daha başlamadan.
Hayır hayır.
İlk kim geğirir sizce?
Bence Asel.
Bir de.
Avşarımız Cool Lime'lı.
<laughs> Kullan.
Reklam yok.
Hazır mısınız?
Reklam yok, reklam yok.
3, 2, 1.
2, 1.
Aslında azıcık kadraja gel.
Berraa sen neredesin ya? Ben hepsini içemem.
Hatice içeceğim bir seferde işte. Onun olayı o.
<laughs>
Asel'den çok korkuyorum şu anda.
Midem bulanıyor.
Of of.
<laughs> Midem bulanıyor. Ben içemiyorum.
Benim de midem bulandı. Oha çüş. Boğazım bir şey takıldı. Ben daha... Ama geğirmek yok.
Bu sefer daha kaliteli. Ne yok?
Evet, geğirmek yok. Hadi. <laughs> Asel 2 oldu.
Ha, sen geğirme yok mu? Bende niye var?
Şişim geldi.
Benim de var.
Hadi o da
Yapma.
4.
Big Book TV.
Sanki Berraa yapamayacak gibi de.
Ben hiç aslında sen geğirmezdin öyle mi?
<laughs> Öyle.
Ben de.
Götünden <laughs> çıkartacak Asel.
<laughs> Bir de zor.
Ben geğirecek gibiyim.
Benim geğirdiğim geçti şu an.
Geğireceğim ben. Ben.
Saydın geçerdi.
Aa.
Kuşun kakı değil mi? Kak. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da böyle. <laughs> Tam şey yaparken. Evet. <laughs> Video gelecek.
Ne gülüyor no?
Devamda kalın. Bay bay. El sallayın oğlum.
<laughs>